Şöyle bir soruyla başlayalım. Cirosu %7,7 düşen, brüt karı neredeyse yarıya inen ve hatta 245 milyon lira zarar açıklayan bir şirket. Aynı dönemde kasasındaki nakdi nasıl tam 579 milyon lira arttırabilir? Bu hani ilk bakışta gerçekten imkansız gibi görünüyor, değil mi? İşte bu sorunun cevabını, rakamların ardındaki gerçekleri ve tabii bu hissenin geleceğini bu incelemede adım adım ele alacağız. Ama önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatmamız var. Bu içerikte yer alan analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bunu baştan belirtmiş olalım. Peki analizimize Söke'nin finansal karnesine yani rakamlarına bakarak başlayalım. Elimizdeki raporlara göre şirketin hasılatı 3 milyar liradan 2,79 milyar liraya gerilemiş, %7,7'lik bir düşüş var. Brüt karı ise daha da çarpıcı, 390 milyon liradan 227 milyon liraya düşmüş, neredeyse yarı yarıya bir azalma yani. Üstüne bir de yılın ilk yarısı için yani 1 Ocak 30 Haziran 2025 dönemi için 245,5 milyon TL net zarar raporlanmış. Yani kağıt üzerinde durum pek parlak görünmüyor açıkçası. Ama işte bu madalyonun sadece bir yüzü. Şimdi diğer yüzüne bakalım. Yani şirketin kasasına gerçekten giren ve çıkan paraya, nakit akışına bakalım. İşte tam burada nakit akış tablosu devreye giriyor ve işler gerçekten ilginç bir hal alıyor. Bu zarar tablosuyla kasadaki nakit artışı nasıl açıklanabilir ki?
Aynen öyle. Kâr zarar tablosu tabii ki önemli. Hani şirketin performansını gösteriyor ama şirketin finansal sağlığını, o anki durumunu anlamak için paranın gerçek hareketini yani nakit akışını izlemek şart. Şimdi geçen yılın aynı dönemine bir gidelim. 2024'ün ilk yarısı. Orada Söke'nin işletme faaliyetlerinden nakit akışları kalemine baktığımızda, dikkat edelim, eksi 578,2 milyon TL'lik bir çıkış görüyoruz.
Eksi 578 milyon. Yani geçen sene operasyonları yürütürken kasadan bu kadar para çıkmış. Anlıyorum.
Evet, aynen öyle. Kasadan para eksilmiş.
Peki bu sene ne olmuş? Yani 2025'in ilk yarısında. Hani zarar açıklanmasına rağmen durum ne?
İşte inanılmaz değişim tam da burada. Bu yıl aynı kalemde, yani işletme faaliyetlerinden nakit akışlarında eksi değil, artı 1,2 milyon TL'lik bir nakit girişi söz konusu.
Artı mı? Zarara rağmen.
Evet, artı 1,2 milyon. Geçen yılki o 578 milyonluk çıkıştan bu yılki 1,2 milyonluk girişe arada tamı tamına 579 milyon TL'lik devasa pozitif bir dönüşüm var.
579 milyon liralık bir fark. Gerçekten akıl alır gibi değil. Hasılat düşüyor, şirket zarar ediyor ama operasyonlardan kasaya para giriyor.
Bu muazzam dönüşümün kaynağı ne peki? Nereden geliyor bu para?
Şimdi nakit akış tablosunun biraz daha detayına indiğimizde bu pozitif etkinin ana kaynağının işletme sermayesinde gerçekleşen değişimler diye bir kalem olduğunu görüyoruz. Bu kalem aslında şirketin günlük operasyonlarını çevirmek için kullandığı kaynaklardaki değişimleri gösterir. Hani stoklar, ticari alacaklar, ticari borçlar gibi o tür kalemlerdeki değişimleri yansıtıyor.
Tamam, işletme sermayesi değişimleri. Peki o kalemin içinde bu 579 milyonluk dönüşümü sağlayan asıl hani sihirli değnek ne? En çok dikkat çeken nokta hangisi?
O sihirli değnek açık ara farkla ticari borçlardaki artış kalemi. Yani şirketin mal veya hizmet aldığı tedarikçilere olan borçları. Bu kalemde bu dönemde tam 500,2 milyon TL'lik bir artış yaşanmış. Bakın, artış diyorum.
500 milyon liralık bir artış tek bir kalemde.
Evet, geçen yıl aynı dönemde ise tam tersi bir durum vardı. O zaman bu kalemde 394 milyon TL'lik bir azalış, yani borç ödemesi gerçekleşmişti. İşte bu seneki 500 milyonluk artış, geçen yılki o ödemeyle birlikte düşünüldüğünde nakit akışındaki o büyük pozitif sıçramanın arkasındaki temel sırrı oluşturuyor aslında.
Anlıyorum. Yani daha basit bir dille ifade etmek gerekirse işin özü ne burada?
İşin özü şu, şirket bu dönemde tedarikçilerine olan ödemelerini önemli ölçüde ertelemiş veya yavaşlatmış görünüyor. Yani malı almış ama parasını ya henüz ödememiş ya da ödemeyi normalden daha ileri bir tarihe atmış. Bu sayede de kağıt üzerinde zarar ediyor gibi görünse bile operasyonlarından kasasına net bir nakit girişi sağlamayı başarmış. Ve dolayısıyla kasadaki toplam nakit miktarını artırmış. Kısacası borçlarını daha geç ödeyerek nakit biriktirme stratejisi izlenmiş diyebiliriz.
Anladım. Yani bir nevi faturaları ödemeyi biraz geciktirip cepte daha fazla para tutmak gibi bir durum bu anladığım kadarıyla. Kısa vadede eli rahatlatıyor tabii.
Benzetme olarak fena değil aslında. Bu, finans dünyasında sıkça başvurulan bir işletme sermayesi yönetimi tekniğidir. Yani nakit akışını yönetmek için kullanılan bilinen bir yöntem. Ancak tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu strateji kısa vadede nakit pozisyonunu güçlendirse de bunun sürdürülebilirliği ve potansiyel riskleri de düşünmek lazım. Özellikle tedarikçilerle olan ilişkiler açısından bu çok hassas bir denge. Yani ödemeleri sürekli geciktirmek uzun vadede bu önemli iş ortaklarıyla, tedarikçilerle ilişkileri gerebilir, hatta tedarik zincirinde aksamalara bile yol açabilir. Çünkü unutmamak lazım, tedarikçiler de kendi nakit akışlarına bağlı, değil mi?
Çok doğru bir nokta.
Demek ki kağıt üzerindeki o zarar veya kar rakamları resmin tamamını bize sunmuyor. Bu nakit akış detayı, özellikle de ticari borçlardaki bu keskin artış, şirketin mevcut finansal manevralarını ve belki de dediğin gibi gelecekteki potansiyel zorluklarını anlamak için çok daha kritik bir gösterge aslında.
Kesinlikle. Bu durum, finansal tabloları okurken sadece sonuca, yani kar veya zarara odaklanmak yerine o sonuca nasıl ulaşıldığına, yani paranın gerçekte nereden gelip nereye gittiğine, nakit akışının detaylarına bakmanın neden bu kadar hayati olduğunu gösteren harika bir örnek oldu. Bu analiz, bu şirket özelinde gerçekten dikkat edilmesi gereken önemli bir dinamiği ortaya koyuyor diyebiliriz. Peki, devam edelim o zaman. Az önce incelediğimiz bu nakit yaratma stratejisi, şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor. Bu pozisyonu netleştirmek için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yönleri ile fırsat ve tehditlerini, yani durum analizini SOKE özelinde ele alıyoruz.
Kesinlikle. Güçlü yönlerden başlarsak, Söke'nin adı zaten yeter. Yani Türkiye'nin en bilinen un markalarından biri. Bu çok ciddi bir marka gücü.
Evet, o kesin.
Finansal tarafta da bilançoya baktığımızda hani borçluluk var gibi görünse de aslında net nakit pozisyonu bayağı güçlü.
Yani kasada para var diyorsun.
Aynen öyle. Rakamlara bakarsak nakit ve benzerleri 655 milyon TL civarı, toplam finansal borçlar ise 406 milyon TL gibi. Yani net nakit fazla.
Anladım.
Bir de tabii Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da olması da önemli. Hani daha şeffaf, kuralları daha sıkı bir pazar. Bu da yatırımcı için bir güvence unsuru sayılabilir.
Doğru, marka gücü ve sağlam kasa bir yanda duruyor. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Karlılık tarafı pek parlak değil sanki, değil mi?
Maalesef evet, orada bir sıkıntı var.
Yani ilk 6 ay brüt karı geçen senenin aynı dönemine göre neredeyse yarı yarıya düşmüş. Yanlış hatırlamıyorsam 390 milyondan 227 milyona inmiş. Net zarar da devam ediyor.
Evet, 234 milyon TL net zarar var ilk yarıda. Geçen sene de zarardaydı zaten.
Peki bu kadar nakit varken karlılıktaki bu düşüş, yani bu zarar biraz daha düşündürücü olmuyor mu?
Oluyor tabii.
Bir de finansal tablolarda dikkatimi çeken devasa bir döviz açık pozisyonu vardı. Dipnotlarda gördüm, yaklaşık 941 milyon TL'lik net yabancı para yükümlülüğü. Bu ciddi bir kur riski demek.
Evet, o rakam gerçekten yüksek. Kurdaki dalgalanmalara karşı çok hassas hale getiriyor şirketi.
Sanırım o güçlü nakit pozisyonunun sırrı biraz da şeyde yatıyor. Ticari borçlar bayağı artmış, değil mi?
1.38 milyar TL'ye ulaşmış.
Aynen öyle. Yani tedarikçilere ödemeleri biraz öteleyerek, işletme sermayesini iyi yöneterek nakdi içeride tutmuşlar gibi duruyor.
Anladım. Yani kardan feragat edip nakit akışını ve pozisyonunu güçlendirme stratejisi. Peki bu nakitle ne yapıyorlar? Fırsatlar tarafında ne görünüyor?
İşte o stratejinin devamını fırsatlarda görüyoruz aslında. Mesela Samsun'da bir unlu mamul üretim tesisi kiralamışlar. Bu hem katma değerli ürün demek hem de belki yeni pazarlar.
Yani sadece un değil, daha işlenmiş ürünlere yöneliyorlar.
Evet, bir de Gen Oyuncak diye bir şirketin %60'ını almışlar. Bu ilginç, farklı bir sektöre girmişler. Oyuncak, oyun hamuru gibi.
Oyuncak mı? Un işiyle ne ilgisi var?
Ya belki dağıtım ağını kullanmak, belki de tamamen farklı bir alanda çeşitlendirme. Bir de Amerika'da Rudy's Organic diye bir şirkete %12,65'lik bir yatırım yapmışlar.
Hı.
Bu da uluslararası büyüme ve organik glutensiz pazar gibi trendlere bir adım.
Anladım. Yani yatırımlar daha çok geleceğe dönük büyüme odaklı. Peki tehditler neler? Riskler yani.
Şimdi finansal raporlarda spesifik olarak tehditler başlığı altında pek bir şey belirtilmemiş ama biz genel olarak sektörden ve finansallardan çıkarım yapabiliriz.
Tabii.
En başta senin de dediğin gibi o yüksek döviz açık pozisyonu bir tehdit.
Kur riski.
İkincisi ham madde fiyatları, yani buğday fiyatlarındaki dalgalanmalar doğrudan maliyetleri etkiliyor.
Evet, buğday fiyatları çok oynak olabiliyor.
Bir de sektördeki rekabet çok yoğun, yani birçok oyuncu var pazarda. Bu da fiyatlama gücünü ve kar marjlarını baskılayabilir.
Doğru. Peki tüm bu finansal ve stratejik verileri birleştirdiğimizde yatırımcı için ortaya çıkan sonuç nedir? Şimdi tüm bu analizi herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyelim mi?
Harika olur, anlaşılması daha kolay olur böylece.
Bir fırın işletiyorsunuz, tamam mı? Bu dönem dükkanı baştan aşağı yenilemek için, işte yeni fırınlar, tezgahlar almak için, bir de yeni pasta çeşitleri denemek için pahalı makineler almak için bayağı bir masraf yaptınız.
Evet.
Bu yüzden de bu dönem hiç kar etmediniz, hatta belki biraz zarar ettiniz. Ama bu yaptığınız yatırımlar sayesinde gelecekteki satış potansiyeliniz, müşteri çekme gücünüz tavan yaptı.
Anladım, geleceğe yatırım yani.
Aynen. Üstüne üstlük, un aldığınız toptancınızla konuştunuz, dediniz ki abi ben sana parayı 3 ay sonra vereyim. O da kabul etti. Bu sayede ne oldu? Kasadaki paranız, yani cebinizdeki nakit hiç olmadığı kadar güçlü kaldı. İşte Söke'nin durumu da temel olarak biraz buna benziyor sanki.
Çok güzel bir benzetme oldu. Tam olarak durumu özetliyor. Yani sonuç olarak bu analiz bize gösteriyor ki SOKE Kısa vadeli karlılığını belki biraz feda etme pahasına işletme sermayesini, özellikle de ticari borçları akıllıca kullanarak nakit pozisyonunu güçlendirmiş.
Evet.
Ve bu yarattığı nakitle de gelecekteki büyümesini finanse edecek stratejik yatırımları yapmış. İşte o bahsettiğimiz Samsun tesisi, Gen Oyuncak, Rudis yatırımı gibi adımları atmış.
Anladım. Peki o zaman kapanışa doğru gelirken akıllardaki o temel soru, sizce Söke'nin bu nakit odaklı büyüme hedefli stratejisi uzun vadede hisse senedi fiyatına nasıl yansır? Bu ilginç bir soru işareti tabii.
Tabii bu önemli bir soru ama yatırım kararı kişisel bir değerlendirme gerektirir. Şunu da belirtelim. Bu yayında yer alan bilgiler yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.
Elbette.
Yatırım kararları kişisel durumunuza, risk toleransınıza uygun olarak mutlaka profesyonel bir danışmanlık alınarak verilmelidir.